Muhterem kardeşlerim, İslam dini sosyal ve ekonomik yönden paylaşımcılığı emreden yüce bir dindir. Dolayısıyla bir mümin ameli salihayı toplum içinde işler. Toplumla kucaklaşarak onların hallerini, dertlerini, sıkıntılarını görüp gözeterek ameli saliha işler. Kardeşlerim, ameli saliha yalnız ibadi konular olarak tanımladığımız İslam'ın beş temel akidesi değil, ameli saliha hayatın her noktasında vardır. Malımızdan başkalarına bahşedeceğimiz e, bütün zekat, hayru hasenat, iyilik, yardım ve muavenat ameli salihanın ta kendisidir. Kur'an'da zengin olanların mallarını, servetlerini yoksul olanlarla, akrabalarıyla paylaşmaları gerektiğini müminlere tavsiye ediyor, emrediyor. Ve bu konuda birçok ayet bize yardımlaşmanın sosyal manada insani bütünleşmenin ve onlara dayanışma göstermenin gerekli olduğunu telkin ediyor Rabbimiz. İsra Sûresi yirmi altıncı ayeti cellede Allah Azze ve Celle şöyle beyan ediyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ati zel kurba hakkahu vel miskine ve ibnis sebil. Akrabaya ve yoksula hakkını ver. Yolda kalmışa yardım et. Kardeşlerim, İslam dini sosyal ve içtimai hayatı önemseyen bir dindir. Allah Azze ve Celle'nin sana bahşettiği bütün nimetlerden senin yakın akraban olan diğer müminleri gör ve gözet. Senin bulunduğun bölgede yolda kalmış ve çaresiz hiç kimse olmasın, onlardan haberin olsun, onlara yardım et. Ve etdil kurba vel miskine ve ibnis sebil. Yolda kalmışa yardım ettiğin gibi miskin olan, yoksul olan kişileri gör ve gözet. Kardeşlerim, bir mümin iman akideleri yaşarken, İslami değerleri yerine getirirken yardım hususunda elbette ki birinci derecede akrabalarını görüp gözetmelidir. Sonra insan olarak yardıma muhtaç kim varsa, mümin, Müslim ve gayrimüslim, kim varsa o imkanları olan kişinin muhitinde, bölgesinde o insanlar aç kalmamalıdır.
Eğer bir mümin akşam yatağına aç giriyorsa, mecalsız ve çaresizse o bölgede imkanları geniş olan, dinen zengin ve servet sahibi olan kişilerin sorumluluğu vardır. Bir kimse diyemez ki ben ne yapacağım, ben evimde oturuyorum, namazlarımı kılıyorum, tesbihatımı çekiyorum, ondan sonra dünya ister yansın ister dönsün diyemez. Allah'ın bahşettiği bütün enamı ve nimetleri biz de kendi e, boyutumuzda başka insanlarla paylaşmalıyız. İslam dini paylaşımcılığı ortaya çıkarmak için zekat emrini vermiştir. Hayru hasenatı tavsiye etmiştir. Ve Kur'an'da hayru hasenatın tavsiyesi, zekatın icrası hususunda birçok ayet vardır. Me'aric suresi yirmi dördüncü ayet-i cellede Rabbimiz şöyle beyan ediyorlar. وَالَّذ۪ينَ ف۪ي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ. Onlar mallarında belirli bir pay ayırırlar. Kimler? Takva ehli mümin olan kişiler. Kur'an'daki yardımlaşmayı ve dayanışmayı öne çıkaran müminler mallarından bir pay ayırırlar. O payı zekat olarak eda ederler başka müminlere, yoksullara, çaresizlere, yolda kalmışlara ve bitkin olan insanlara. Edebinden dolayı, heyasından dolayı zengin olmadığı halde istemekten çekinen müminlere pay ayırırlar ve onları yerine getirirler. Allah Azze ve Celle yine buyuruyorlar ki ey Muhammed, sen zekatını o kimselere ver ki onlar edep ve heyalarından dolayı istemekten, dilenmekten çekiniyorlar. Onları gören kişiler onları zengin zannederler. Sen onları yüzlerinden tanırsın. Elbette ki öyle müminler vardır ki karakterleri gereği istemekten çekinirler. Kendilerini edep ve erkanından dolayı topluma zengin olarak lanse ederler. Ancak onlar çaresizdirler. Onların evlerinde çocuklarının yiyecek bir parça ekmeği yoktur. Onlar Allah'a öyle teslim olmuşlardır ki edep ve er- erkan kemhasına bürünmüşlerdir. İstemekten utanırlar.
Kardeşlerim, bir mümin gerek zekat verirken, gerekse hayru hasanat yaparken kimse onun ayağına gelemez. Sen zenginsin, ben fakirim, bana yardım et diyemez. Allah'ın nimet bahşettiği o zengin olan kişi, o yoksul olan kişileri arayıp bulmalıdır. Onların da mutlu olması için malından, servetinden ayırmış olduğu payı onlara hibe etmelidir. Karşılık gözetmeden hibe etmelidir. Zekat karşılık gözetmeden verilendir. Kardeşlerim, bir kimse zekat verirken, hayru hasanat verirken dünyevi bir ihtişam ve ihtiras düşünemez. Ben zekatımı şu adama veriyorum, vereyim, o bana iltifat ediyor. Ben bir meclise girdiğim zaman o bana ayağı kalkıyor, orada bana değer veriyor. Öyleyse ben zekatımı ona vereyim. Hayru hasanatımı şu kimseye yapayım ki o insan her çağırdığımda benim yardımıma geliyor. Uzaktan kalkıp yanıma geliyor, ayaklarımı çıkarınca ayaklarımı eğilip bir yere koyuyor ve dışarı çıkarken benden önce çıkıp bana iltifat ediyor gibi bir habis düşünce ile zekat veren, hayru hasanat yapan insan rızayı ilahiden mahrum olan, uzak olan, dünyevi ihtişam güden insandır. Kardeşlerim, وَالَّذ۪ينَ ف۪ي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ. Onlar mallarında belirli bir pay ayırırlar, zekat vermek için, hayru hasanat yapmak için, iyilik yapmak için. Kim için? Lissaili vel mahrum, dilenen ve edebinden dolayı, heyasından dolayı dilenmekten mahrum olan, yoksul olduğu halde yoksulluğu kimseye e, haber vermeyen, kendi idrakiyle kendi yağına kavrulup fakat edepli olduğundan dolayı hiç kimseden istemeyen kişilerin de o mümin zenginlerin mallarında bir payları vardır. Demek ki kardeşlerim, bir zengin zekat verirken, hayru hasanat yaparken onu kendisi üzerine bir yüce, yücelik güdemez. Allah Azze ve Celle beni kendi rız- vermiş olduğu rezzak sıfatıyla vermiş olduğu rızkı paylaştırmam için görevli kıldı. Beni zengin yarattı. Yoksullara zekat vermeliyim. Hayru hasanatta bulunmalıyım. İyilik ve inamda bulunmalıyım düşüncesinde olmalıdır bir müminin. Ve la tubezzir tebzira. Ve la tubezzir tebzira.
Savurganlık yaparak saçıp savurma. Ey mümin, sakın savurganlık yaparak saçıp savurma. Kendi ihtişamını kurmak için, riya ve gösteriş için sakın bir şey harcama. Savurganlık nedir kardeşlerim? Dini akidelere uymayan yerlere harcanan mal, mülk, para, altın, gümüş savurganlık halidir. Dolayısıyla meyhane kapısından ayrılmadan malını servetini tüketmek, kumarda malını servetini tüketmek savurganlıktır. Topluma faydalı olmayan işler peşinde koşarak para harcamak savurganlıktır. Bir mümin elbette ki iyilik yapmalıdır, iyilikle kendisini tanıtmalıdır. Çünkü İslam dini sosyal ve ekonomik yönden paylaşımcılığı, iyiliği, iyiliği, yardım ve muaveneti emreden bir dindir. Ancak Allah Azze ve Celle savurganlığı şiddetle haram kılmıştır, yasak etmiştir. Toplumun faydasına olmayan şeyleri ortaya koymak savurganlıktır. Bunu bilelim, idrak edelim. Kur'an'daki iyilik ve de, iyilik değerlerini kendi bedenimizde açığa çıkaralım. Kur'an'daki yardım ve muavenetin, dayanışmanın sosyal ve içtimai bir değer olduğunu asla unutmayalım. El Fatiha.